Hoten'in dar sokaklarından birinde etli pilavın kokusu yükseliyor. Kazanın başındaki kadın yorgunluğa rağmen ellerini seri hareketlerle kullanıyordu. Ancak bir ayrıntı var. Bıçağı. Kalın bir zincirle tezgaha bağlı. Kadının elleri görünürde özgürdü ama bıçağı zincirliydi. Bu Uygur Türkleri için artık normaldi çünkü hepsi birer potansiyel tehditti. Zulüm nedir? Zulüm sadece öldürmek değil. Zulüm yaşamı milim milim daraltmak, konuştuğu dili, ettiği duayı, okuduğu kitabı, tuttuğu mutfak bıçağını tehlike saymaktır. Bir toplumu kökten güvenilmez ilan etmek, yaşam biçimini, geçmişini, inancını sistematik biçimde silmektir. Doğu Türkistan'da yıllardır tam da bu yapılıyor. Ama onları potansiyel tehlike yapan hiçbir şey yoktu. Tehdit her zaman kimlikti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Bayındırlık Programı açıklayan Çin hükümeti, Kaşgar'ı yıkarak yapay bir şehir inşa etmişti. Doğu Türkistanlılar yaşadıkları yerlerin yabancısı oldu. Tüm kadim şehir isimleriyle beraber Çin tarafından imha edilmiş, en önemlisi İslam ile yoğrulmuş mahalleler tarihe karışmıştı. Halk ve ona ait ne varsa talan edildi. Bu gerçek anlamda bir kültürel soykırımdı. Doğu Türkistan'da zulüm işte böyle bir şey. Bir Uygur Türk'ünün elindeki mutfak bıçağı bir kimlik numarasıyla devletin veri tabanına işlenirken, Müslümanlar tehdit ile şüpheli gördükleri Uygur Türklerini devlete ihbar etmeye zorlanıyor. Her sokakta bir kamera, her dükkanda bir göz, her evde bir yabancı var. Bir dua cümlesi radikal eğilim olarak anında kayıtlara geçiyor. Pazarda satılan en küçük metal parçası, bir evin mutfağındaki sıradan bir araç, güvenlik gerekçesiyle izleniyor. Çünkü burada güvenlik etiketi zulmün diğer adıdır. Ve tehdit eylemden değil, kimlikten üretilir. Tıpkı pilavcı kadının zincirli bıçağı gibi. Çünkü zincir sadece bir kesici aleti değil, bir halkın hareket alanını, nefesini, kimliğini, dinini ve dilini tutuyor. Ve zincir her sallandığında çıkan o metalik ses, dünyanın en kalabalık sessizliğini anlatıyor. Korkusu yaşam biçimi olmuş bir toplumun sessizliğe mahkum edilişini.